İşaret dili eğitimine hoş geldiniz. Eğitimimiz haftada 2 gün olacak. 40 saat sürecek. Sol her zaman sabit, sağ hareket A. Her kelimenin bir işareti var. Türk işaret dilinin gramerine göre sağır ve işitme engellilerle işaret diliyle iletişim kuracaklar.
Eşitlik yetmez, adaleti sağlamak zorundayız.
Beylikdüzü Belediyesi erişilebilir hizmet alanında bir ilki daha başlatmış oluyor. Umarım diğer belediyelere de iyi örnek olacak.